Hepinize merhaba. Bugün birlikte ice scream bir oynayacağız. Yani korkunç dondurmacı bir oynayacağız. Evet. Çok bekleniyor bu oyun. Üçü de çıkmaz ama sıra sıra gidiyor. Bir. Evet. Bu araman. Scream'i. Bir de play desek. Diyorum bak. Açılmıyor. Ama da play diyelim. Bu oyun çok zor. Birazcık işledim. Bakalım bitirecek miyiz yoksa bitirmeyecek miyiz? Donuyor ya. Dur dur. Bu ne? Fingers. Cama bak diyor. Heh. Şişmancık. Tombik'e bak.
Don't you want to try my delicious ice cream?
What?
Get in here, you little bastard!
Bir oyun. Bir tane
Buraya şeyden yapsana Service P C'yi.
şey diyor. Heh.
Söylesene baştan.
Rope yani ipi at diyor. Ama bu oyun kasıyor. Gidelim. Burada da ilk defa oynuyorum abi. Oyun falan güzelmiş. İniyoruz. Şimdi burada yani arabayı açıyor. Evet, arabayı açtık. Bir de diyor ki köpek kulübesi bu mu olur? Evet. Hı.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump flubby ones.
Adı Rot'muş. Rot.
Going to find these chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Unutmayacağım. Rot. Reis Rot. Rot. Seçilen kişi Rot. Tamam, unutmayacağız adını. Bir de maske takıyor abi. O sıkıntı, maskesi sıkıntı. Korkabiliriz. Hoppa al diyor. Aldık. Aldım. Aldım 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 aldım. Ağzına sıç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 abi. Bu korkutuyor lan insanı. Kaç abi. Aa! Bağırma lan pislik. Dondurmacı manyak. Dondurmacı manyaktan kaçıyoruz. Gitti gitti gitti.
Kafeye gidelim, kafe. Evet oldu. İstediğimiz yere gidiyoruz. YouTube'dan baktım. İlk önce kafeye gidelim. üç dakika sürdü. sekiz dakika tamam. Tamam tamam. Bu, bu, bu ne ya? Ay, bu saniyeler çok. Var. Nereden gördün lan o beni manyak? Lan sen oradan nasıl çıktın? O oradan nasıl çıktı bir kere? Aa, takırdım. Kaç! O YouTube'dan git. Bunları arıyorduk. Evet. Hmm. Çıkmadı buradan. Bir tane şifre lazım bize. Lan sen ne çabuk geliyorsun? Sen ne çabuk geliyorsun? Gel bakayım. Seni fekleyeyim ya. Bunu bir fekleyeyim hocam bu. Ancak bu. De, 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 gel. Gelsene mal. Gelsene, gelemiyor mu? Oh yeah. Sen gelemiyorsun çünkü biz sen eksiksin dostum. Bakın kayabiliyoruz. Derken bir işimiz var. Lan sen oradan nasıl? Oyun bug'a girdi. Ama oyun bug'a giriyor. O sinir ediyor ya. Hafta oh ne yapıyorsun? Bir şey hapsetti. Ondan kaçmalıyız. Tamam abi ya. Hayır. Ya bu ne ya abi? Çok oyunda reklam var ya. Çok. Çık şu oyundan ya. Bir de yeni YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Onu ilk önce söylüyorum. Hadi bakalım. Bu ne oğlum, dolaptan çıktık. Bu ne? Bu ne diyor? From. From ne lan? Makas mı lazım? Ne lazım? Bu mu lazım? Bu ne işe yarıyor? Kapı yok mu? Kapı yok mu? Ya kapı. Şimdi nasıl kurtaracağız? Yok abi.
Sen niye gülüyorsun? Buradan bir sallayacağız, tamam. Bununla sonra ilgileneceğiz. Kafeye gidelim. İsimisi bit bitirelim kafeden hele. Hele ne stop stop kafe. Kafede ismisi bitirelim abi. altı dakika sürmüş kayıt. Lan bu ne lan? Oyunda bozuk bozuk. Kafede mi? Evet, kafenin içinde. Nereye girdi lan o salak? Dasman Osman. Bu açık değil. Hı, tamam. Şifreyi buldum artık salak. Sen bir tam salaksın. E, gelemiyor mu pencere? İdiot. Kızma lan. Kızma. E, gelmiyor ki abi. Lat. Neredesin? Dondurma. Abi bir tane dondurma alabilir miyiz? Tuvalette mi sıçıyor? Hocam sıçma ya. Ya sen yeter ki sıçma. O görüntüyü görmedik arkadaşlar. O görüntü yok işte. Sansür de ekleyemiyorum oraya. Gel bak bak dışarıdayım, hadi gel. Nah gelirsin. Ayıp oluyor da özür dilerim arkadaşlar. Bu videoda no küfür. Ya abi sürekli görüyorsun ama sen beni. Görmemen lazım beni, görmemen. Bir eksimi halledemiyorum ki bu adam yüzünden. Çekmeliyim bu adamı, çekmeliyim. Gel hocam gel. Ben burada. Sarı kafalı hümmür. Gel lan buraya. Gel ben kapıdayım hadi. Hadi kapıya gir. Hadi hadi hadi. Abi kızlar tuvaletinde ne işin var lan? Sapık. Sapık, pis sapık. Kızlar tuvaletine girdi hemen de erkekler. Allah. Pis sapık. Sen bir sapıksın. Bunu utanmadan söylüyorum, evet. Aa gel kanala sakası yapayım. Sağ.
Bunun görüntüsü bozuk abi. O zaman za. Gel hocam. <gasps> Geliyor Lot. Lot geliyor. Süper Ture. Küfür etme lan piç. İşimize bakalım. Ağzına sıçtığımın yarası ya. Bir bırakmıyorsun abi ya. Bir bırakmıyor kafede ya. Bir kafede bırak bağlıyor lan. Kafede bırakmıyor abi. Kafe. Ne oldu?
Come on, do it.
Ya kapandı it. Kafana sıçayım. Özür dilerim arkadaşlar. Çok üzgünüm valla. Bu saçma reklamlar gelmese. Bölümü burada bitirelim mi? Bence evet. Bunu da gösteririm bir. Psikopata bak ya. Psikopat. Psikopat. Ne, ne istiyor bizden? Ne istiyor ben anlayamadım ki. Beyzbol sopası mı istiyor? Adamı dövecek miyiz? Ne olacak? Ne oluyor lan burada? Loçket. Heh. Sana sokayım ben Loçket'i. Tipe bak abi. Şimdi ben buraya nasıl çıkacağım? İlk videomuzun sonuna gelin. Bu ne diyor? Diyor ki şeyler yap, şeyler yap. Bir şey yok zaten. Hayır. Hı hı. Hmm.
Choose something else.
Ben burada video bitti. Görüşürüz. Biraz oldu ama neyse idare eder. Sizleri çok seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir videomu.